Bursa Adliyesi'nde duruşma salonunda silahlı saldırı düzenlendi ve ilk belirlemelere göre kurşunların isabet ettiği iki kişi öldü, iki kişi de yaralandı. Telefon hattımızda DEHA muhabiri Esra Türker var. Esra, bu olaya ilişkin ayrıntılar neler?
Olay saat 11 sıralarında Bursa Adalet Sarayı'ndaki Bursa 6. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen kasten öldürmeye teşebbüs duruşmasında meydana geldi. Duruşma sırasında müştekinin babası tarafından iki sanığa ateş açıldı. Bu sanıklar baba ve oğul. Duruşma salonunda büyük panik yaşandı. Jandarma ve polis ekipleri saldırgana hemen müdahale etti. İhbarla adliye binasına çok sayıda ambulans ve takviye ekip sevk edildi ve adliye binası boşaltıldı önlem olarak. Saldırıda dediğimiz gibi ilk belirlemelere göre iki kişi hayatını kaybetti, iki kişi de yaralandı. Aslında bu davanın geçmişi 23 Eylül 2023'e dayanıyor. Bursa'daki bir eğlence mekanında bir müşteriyle garsonlar arasında meydana gelen tartışmanın ardından bu sanık ismi Mertcan Akça. Mertcan Akça isimli sanık garsonlara ateş açmıştı ve onları yaralamıştı. İki garsonla bir güvenlik görevlisinin yaralandığı bir olaydı bu. Mertcan Akça'nın babası Köksal Akça'nın da olay yerinde bulunduğu ve aynı zamanda kavgayı ayırmak isterken sanıklara, müştekilere müdahale ettiği belirtilmişti. Bununla ilgili de geçtiğimiz günlerde yayınladığımız haberde ilk duruşması görülmüştü bu davanın ve baba Köksal Akça da mahkeme salonunda oğlunun eylemine iştirak ettiği suçlamasıyla tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Mertcan Akça ile babası Köksal Akça tutuklu olarak yargılanıyordu. Bugün davanın ikinci duruşması görülüyordu. İddiaya göre yaralanan garsonlardan Tolga Ergün'ün babası duruşma salonunda yine iddiaya göre jandarmanın belindeki silahı alarak sanıklara ateş açtı. İlk belirlemelere göre Mertcan Akça ile babası Köksal Akça'nın duruşma salonunda hayatını kaybettiği yönünde bize bir bilgi geldi. İki kişi de yaralandı bu saldırıyla birlikte. Dediğimiz gibi adliye binasında geniş güvenlik önlemi alındı. Duruşma salonu kapatıldı. O katta kimsenin çıkışına izin verilmiyor. Ancak adliye binasının genelinde de binayı boşalttıklarını söyleyebiliriz. Çok sayıda takviye ekip sevk edildi. Sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaralılara duruşma salonunda müdahale ettiler ve yaralılar şu anda kaldırıldıkları hastanelerde tedaviye alındı. Dediğimiz gibi Bursa 6. Ağır Ceza Mahkemesi'nde kasten öldürmeye teşebbüs suçlamasıyla yargılanan baba ve oğlun duruşmasında bu olay meydana geldi ve müştekilerden birinin babasının jandarmanın belindeki silahı alarak ateş açmasıyla iki kişi öldü, iki kişi de yaralandı. Bize gelen ilk bilgiler bu yönde diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.